Herkese merhabalar. Sevginin, şifanın, aşkın enerjisinin kabulüne pozitif uyumlanma taşıyan bir kanaldasınız. Aystaro'dasınız. Ben bu girişe gerçekten artık acaba hala şüphe taşıyorum. Ya söyleyebilecek miyim diye ama akıyor gidiyor. Neden? Çünkü siz varsınız. İyi ki de benimlesiniz. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün aklımdaki kişi beni özlüyor mu yoksa unuttu mu diye soracağız. Güzel bir açılım olacak. Yine farklı bir soruya el feneri olacağız hep beraber. Tabii ki bu açılımdan faydalanabilmek için ne yapıyorsunuz? Abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı, beni takip etmeyi unutmuyorsunuz. Aksi halde alma verme dengesine dikkat etmeden bir uyumlanma söz konusu değildir dedikten sonra şöyle bir başlayalım. Evet. Siz desteme şöyle enerjinizi gönderin. Aklınızdaki kişileri gözünüzün önüne getirin. Derin bir nefes alın ve açılıma beraber başlayalım. Ben de destemi sizler için karıştırayım. Bakalım. Aklımdaki kişi beni özlüyor mu? Açılım kolektiftir, zamansız zamana niyetlidir. Dilediğiniz zaman tıklayıp o anın enerjisini size aktaracaktır. Bu hatırlatmaları artık yapmaya gerek duymuyorum aslında ama yine de açılımı dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Bunun hatırlatmasını yapayım. Unutmamış olayım. Şöyle getireyim. Aşıklar. Oo. Pek unuttuğunu söyleyemeyeceğim burada açıkçası. Sizi özlemiş mi noktasında evet ama ikinci adalet kartı bakın. Mahkeme geldi. Bu da adalet. Oh. Bağımlılık. Şefkat.
Düşünmek. Bu ara aklınızdaki kişiler gerçekten sizi yoğun olarak düşünüyor diyebilirim. Yani sizi böyle soğuk bir şekilde bıraktıysa, aranızda bir iletişimsizlikle, bir kırgınlıkla, bir dargınlıkla böyle bir son bulduysa bu durum, aranızdaki bağlantı, gerçekten bunu düşünüyor olabilir. Aranızdaki ilahi adalet sürecinin artık kapıyı çaldığını söyleyebilirim. Belki de onu düşünüyor. Belki de size yaptığı haksızlıkları düşünüyor. Belki de sizi özleme hakkını bile kendinde bulmuyor ama elinde olmayan sebeplerden dolayı da sizi özlediğini söylüyor. İradem dışında bu gelişiyor diyor. Saplantılı bir şekilde seni düşünüyorum, seni özlüyorum, sana aşığım, seni unutmam çok da mümkün değil benim için diyor. Sen beni ne güzel severdin. Senin şefkatini özlüyorum, senin yanında olmayı özlüyorum, senin o güvenini, verdiğin o güveni özlüyorum diyor. Ama bir haksızlıkla son bulmuş. Sanki size bir haksızlık yaptığını düşünüyor bu kişi. Yani hem aşka yapılan haksızlık gibi hem size yapılan haksızlık gibi. Biraz daha ılımlı gördüm ben karşı tarafı ama sizde çok o ılımı göremedim. Yani hani o uyum, sizde o duygusallık pek yok. Ya da sizde ya da aklınızdaki kişilerde Oğlak, Başak, Boğa etkisi olabilir. Eğer böyle bir etkiniz yoksa böyle hakikaten soğuk ve mesafeli duruyor. Onu düşünürken bile kırgınlıklarınız aklınıza geliyor. Belki de artık somut, net adımlar bekliyorsunuz. Karşı taraf bunun, bakın somut derken tılsım destenin altına bakın. Tılsıması. Yani belki de bazı şeyleri netleştirmesi gerekirken yani siz bunu isterken karşı taraf bunu çok size gösteremediyse, bu adımı böyle gerçek, somut bir şekilde size atamadıysa siz biraz da onun burukluğunu yaşıyor olabilirsiniz. O biraz da bunun pişmanlığını da yaşıyor olabilir. Ya da şu an hakikaten hayatında geçirmesi gereken bir mahkeme, dediğim gibi bir boşanma, bir mahkemelik süreç geçiriyor. Ya da gerçekten bu ilahi terazi, aranızdaki ilahi terazi biraz daha onu rahatsız ediyor olabilir. Tabii kolektif bir açılım, kendi hayatınıza göre alın. Hem duygusal anlamda hem gerçekten yani hayatınızdaki yeri anlamında bu kişiler sizi böyle sağlam yere koymuşlar aslında. Yani ciddi bir enerji görüyorum ben burada. Ciddi bir bağlantı. Ya size böyle ciddiyet gözüyle baktılar ama bunu size çok fazla sunamadılar. Siz bunun bir burukluğunu, hüznünü yaşıyor olabilirsiniz.
Düşünüyor bu aralar. Yani bu aşkın tekrar canlanacağını, tekrar yenileneceğini, tekrar bir araya geleceğinizi de düşünüyor olabilir bu kişi. Ama burada unuttuğunu gerçekten pek göremedim. Yani sanki siz unutmaya çalışıyor gibisiniz. Onların pek sizi unutması pek mümkün değil. Yani gerçekten bir bağımlılık çalıştırıyorlar. Önlenemeyen bir özlem var. Yaşadığınız birçok şeyi özlüyorlar. Anılarınızı özlüyorlar. Sizinle bir arada olmayı özlüyorlar. En çok yani böyle sevecen o tavrınızı özlüyorlar. Belki şu an sizin soğuk yapınızla haşır neşir oluyorsa bu kişi, yani soğukluğunuzla karşı karşıya kalıyorsa belki sizin önceki halinizi özlüyorlardır. Yani önceden ne kadar sevecendi, ne kadar beni severdi, şefkatinizi dediğim gibi özlüyor olabilir. Düşündüğü de bir durum var. Yani aşk konusunda siz bunu hani sen bir muhakeme oluştur ya da bir karara gel ya da bir karar ver diye böyle bir keskin net bir şekilde konuştuysanız bu kişi olurunu olmazını mı düşünüyor? Şu an ayrıysanız yani nasıl bir yaklaşım sergileyebilirim diye mi düşünüyor? Gerçekten sizi çok yoğun bir şekilde düşündüğünü görüyorum ben. Araya bir üçüncü kişi girdiyse, bakın üçüncü kişi deyince bunu şey olarak algılamayın. Yani hani aldatma, aldatılma, ihanet gibi algılamayın da. Yani üçüncü bir taraf, üçüncü bir kişi tarafından bu ilişki biraz bozulduysa onun da pişmanlığını yaşıyor olabilir bu kişi. Yani bazı yapamadığı şeylerin biraz acısını yaşıyor gibi geldi bana. Size yaptığı haksızlığın farkına vardığını görüyorum ben. Biraz adil olanı seçmek istiyor. Dediğim gibi ilahi terazi de bunun için kapısını çalmış görünüyor. Eğer bu somut olarak gerçek bir mahkeme değilse bir konuda ikilemde kalmış gibi görüyorum ben. Yani bir karar verme eşiğinde aslında. Biraz aranızda maddi olarak bazı durumlar girdiyse de bunu da düşünüyor olabilir bu kişi. Yani bunun hakkı, hakkaniyet ölçüsünü de düşünüyor olabilir. Sizinle beraber nedir ne değildir falan diye. Ama kesinlikle bir araya gelmek, sizi görebilmek, sizinle tekrar eskisi gibi olabilmek, sizinle buluşabilmek, sizi ruh eşi gibi gördüğü, gerçekten çok özlediği, size karşı duygusunun şu aralar tavan yaptığını söyleyebilirim.
Geliyor yani aklınızdaki kişilerle aranızda bir iletişim görüyorum. Ya bunu siz birebir kendisinden bir telefonla ya da bir mesajla ya da gerçekten size böyle duygusal bir adım atmasıyla görebilirsiniz. Özlediğini anlayabileceğiniz bir hareket görüyorum ben o kişiden. Yani daha fazla içinde tutamayacak, daha fazla kendini de tutamayacak gibi. Unutması mümkün değil bu kişinin. Öyle söyleyeyim. Çok unutmuyor. Aranıza dediğim gibi yol mesafeleri girdiyse, kişi mesafeleri girdiyse, taşınma, yer yön değişikliği, yani işsel olarak, maddi olarak değişiklik yaşadığınız bir durum varsa, dediğim gibi araya bir mesafe girdiyse gerçekten sizinle beraber olmak istiyor. Hayal ettiği yerde olmak istiyor. Bu egodan, bu bencillikten, size duygularını paylaşamama korkusundan çıkmak istediğini görüyorum ben. Biraz siz bu kişileri kendinize doğru sen bir gel bakayım deyip böyle kendinizi geri çektiyseniz, böyle bir soğuk bir tavır takınıyorsanız bu kişilere karşı daha fazla dayanamayacak. Neden? Bakın dişil enerji karşı tarafı harekete geçirme. Yani siz kendinizi geri çekerek, aslında onun özlemesine izin vererek, daha doğrusu sizi özlemesini sağlamışsınız. Bu hareketiniz ya da bu tavrınız da o kişilerde bir hareket kazandırmış o kişilere. Yani gelme istekleri, karşı tarafı eyleme geçirme noktasında başarılı olduğunuzu görüyorum ben. Size bir bağımlılık çalıştırdığı bir enerjiden geçiyor bu kişi. Dönüşüp, olgunlaşıp, eski aşkların bir araya geleceği, eskiden yaşanılanların tekrar tedavi olacağını görüyorum ben. Yani aranızdaki sorunların artık şifalanacağını görüyorum ben. Bir araya gelebilirsiniz. Tekrar bu aşkı tazeleyebilirsiniz. İlahi sürece bıraktığınız her şeyin de önünüze düştüğünü görebilirsiniz. Değişip dönüşüp sizinle beraber olduğunu, size geldiğini, şefkatinizi, aşkınızı sorunsuz, sonsuz bir şekilde yaşamak istediğini görüyorum. Hayat da buna izin verecek. Hani dedim ya, ilahi adalet biraz kapı çalmış gibi. Yani bir terazi oluşturulmuş. Bu teraziden araya zaman girilmiş. Belki sizin kendinizi geri çekmeniz onu bu düşünceye itti. Belki araya ayrılık girmesi onu sizi özlemesini sağladı. Yani yaşadığınız şeyleri siz daha iyi bildiğiniz için ben şu an bu konuda çok yorum yapamıyorum ama sizi gerçekten çok soğuk, kırgın ve mutsuz bıraktığını görebiliyorum burada. Yani mesafeli bırakmış sizi.
Unutur muyum hiç diyor. Sen benim kalbimdesin. Her zaman öylesin. Ben seni sevdiğimi, aşkımı, kendimi kapattım. Seni kapattım kalbime ve onun hiçbir kilidini senden başka kimse açamaz diyor. Yani benim başka bir yaşadığım bir aşk yok. Seninden başkasını sevmem pek mümkün değil. Seni unutmam çok mümkün değil. Sana olan aşkımı unutmam mümkün değil. Hiçbir şey seninle olan, seni bitirecek olan hiçbir şey benim için çok mümkün değil. Ben sana hastalıklı bir şekilde bağlıyım. Aşkıma hastalıklı bir şekilde bağlıyım. Yani sana olan, senin dışında olan her şeye kalbimi kapattım, duygularımı kapattım. Ha senden de gizli yaşıyorum, orası kesin. Ama seni sevdiğim, sana olan aşkım bir gerçek diyor aklınızdaki kişiler. İlginç geldi bana hakikaten, güzel bir açılımdı. Beni özlüyor mu noktasında cevabımızı aldık. Sizi çok özlüyor. Sizi unutmuş mu sorusunun cevabını aldık. Unutmasının pek mümkün olmadığını söylüyor. Evet, araya mesafeler girmiş olabilir. Ben dünyanın hangi noktasında olursam olayım seni sevdim. Sana olan aşkım gerçek. Kalbimi kapattım. Senin dışında olan her şeye kapalıyım diyor. Yani sana olan aşkım var. Başka bir şey yok kalbimde diyor. İlginç bir itiraf geldi aklınızdaki kişilerden. Dediğim gibi aranızda bir mahkeme, bir muhakeme durumu olabilir, bir yüzleşme, bir hesaplaşma olabilir. Size duygusal bir adım atabilir. Aranızda bir iletişim geçebilir. Küsseniz barışabilirsiniz. Eğer uzunca bir ayrılık dönemi yaşadıysanız tekrar dönüşüp yenilenip farklı bir durumla bir araya gelebilirsiniz. Aşkınızı tazeleyebilirsiniz. Haklıyı haksızı ayırabileceğiniz, artık aranızdaki sorunların, üçüncü kişilerin hakkaniyet ölçüsünün tamamen temizlendiğini görüyorum ben. Gerçekten sizi çok fazla düşünüyor. Hatta bu aralar biraz daha fazla düşünüyor olabilir. Size olan sevgisi gerçek. Size haksızlık yaptıysa bunun farkına varmış. Sizi mesafeli bıraktığının farkında. Sizin artık net somut adımlar beklediğinizin farkında. Gerçekten hani siz bir teklif bekliyorsanız, siz bir şeyler, bir eylem görmeyi istiyorsanız bunun farkında. Aranıza dediğim gibi maddi problemler, maddi durumlar girdiyse bunun somut bir adımını görmek istiyorsanız bu konuda onun da farkında. Gerçekten ben size olan bağımlılıklarını görebiliyorum bu kişilerin. Saplantılı bir şekilde size koparılmayan irade dışında gerçekten sizi özlüyorlar. Gerçekten sizi istiyorlar ve geleceklerde emoji olarak, mühür olarak ne koyalım diyorsanız Bir iletişim görüyorum ben. Net bir şekilde gördüğüm iletişim var. Baskın bir şekilde gördüğüm. Tabi aşıklar kartını da verdi. Büyücü kartını da verdi. Bunlar çok güçlü kartlar ama ben iletişim isteyenler için böyle bir telefon emojileri koyabilirsiniz. Beni arasın noktasında. Yorumlarınızı bekliyorum. Açılım sizinle ne kadar uyum gösterdi? Onu benimle paylaşın. Hepinizi görmek istiyorum. Tabii ki videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde uyumlanabildiğinizi unutmayın. Açılımı burada sonlandırdım. Evet, sizleri çok seviyorum. Bir sonraki açılımda bir başka soruda tekrar bir araya gelmek dileğiyle diyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.